Merhaba, ben Emre Taşçı. Bugün squat hareketinde en çok yapılan 5 yanlışı birlikte işleyeceğiz. Herkesin yaptığı birinci yanlış: hareket kısıtlılığı. Hareketi biraz aşağı inip hemen yukarı çıkmıyor. Bu değil. İyice arkadaşlar tüm hareketi kullanın. Olabildiğince aşağı in. Ondan sonra çık. Çömelmedeki ikinci yanlış ise dizlerin içeriği göstermesi. Squat yaparken hiçbir zaman dizlerim içeriği göstermiyor. Aşağı inerken şu şekilde değil. Özellikle yeni başlayanlar her squat yaptığında dizleri hafif içeri gidiyor. O yüzden bunun çözümü ise ayaklarım hafif dışarı bakıyor. Dizlerim dışarıyı gösterecek şekilde. Aşağı iniyor. Üçüncü yanlış ise topukları kaldırmak. Squat yaparken hiçbir zaman topukları kaldırmıyorum. Parmak ucunda değil. Her zaman topuğum yere sağlam basıyor ve topukla çıkıyor. Bunun sebebi bazen sırt mobilitesi, yani sırtın esnek olmaması olabilir. O nedenle topukları kaldırıyorsanız bunun bir çözümü sırt mobilitesi, sırt esnekliğini artıran hareketler yapabilirsiniz. Dördüncü yanlışımız barı boyunda taşımak. Yükü asla boyuna doğru indirmiyorum. Squat yaparken şöyle boyunu indirmek yok. Yani boynumla ağırlığı kaldırmayacağım. Beşinci yanlışımız sırtı aşağı indirmek. Squat yaparken hiçbir zaman sırtımı aşağı indirmiyorum. Hiçbir zaman doğal pozisyonum bozulmayacak. Yani ağırlık merkezim öne doğru gitmemeli. Her zaman ortada kalmalı. Bu şekilde. Göğsüm yukarıda, dik. Ayaklarım hafif açık. Doğal pozisyonuna dikkat ediyorum. Ve dik kaldım. Düşün dikkat. Bu tarz videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Takipte kalın, spor ile yaşayın, sağlıcakla kalın.